Bana turşu verme. <laughs> Bana turşu verme. Turşu ne veriyorsun sen bana ya? Hadi bir dedem şu yanağımdan bir öp benim be. Şuraya gel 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 şuraya. <laughs> Şuraya gel şuraya gel şuraya ya. Gel şuraya ya gel şuraya ya. Şuraya gel. Gel şöyle bakayım şuraya. Ya sen senin baban turşucu mu ya? <laughs> Çok tatlısın sen ya. Hı? Çok tatlısın sen ya. Yoksa şekerci mi ya? Öp bakayım şu dedem. Ne o, ne o? Ne o? Ya gel şuraya ya. Şuraya gel şuraya ya. Yanıma gel benim ya. Ey, ey. Oley. El salla, el salla, el salla, el salla, el salla. <laughs> Nereye gideceğiz? Sen gel buraya, sen gel buraya, gel. Hoppa de. Bak destek arıyor bu. Kalkacak destek arıyor bu. Ya gel şuraya ya. Alkış yapacağız ya. Bak bir parmak. Hadi dedem getir onları bana. Getir bana keyem bakayım. Getir, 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 getir. Aferin, aferin, aferin. Teşekkür ederim. Ha, sen ne dedin şimdi? Ben anlamadım. Tamam, teşekkür ederim Keycem. Hı. Heh. Bir parmak. Bir parmak. <laughs> Gel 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 gel. El salla, el salla, el salla. El salla, el salla. <laughs> Alkış. Bir parmak, iki parmak yapacağız. Alınca bir alkış. Alkış. Alkış, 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 alkış. Bir parmak. Hadi. Bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş parmak. Hadi sen yap bakalım dedem. Sen benimkini yap bakalım dedem. Bir parmak. Evet. İki parmak. Üç parmak. Dört parmak. Beş parmak. Değil mi? He. Sen yap bakalım. Bir parmak. İyi sen yap bakalım. Sen kendin yap bakalım. Benimkini yapacağım. Bir parmak. İki parmak. Üç parmak. Dört parmak. Beş parmak. Heh. Alkış. Alkış, alkış, alkış. Bu alkış istiyor, bu alkış istiyor. Sen yap bakalım dedem. Bir parmak. El salla, el salla, el salla. Dur, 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 dur. Bak. Bunları kenara çekelim ya. Değil mi? Hı. Ne o?